Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ramazan ayı size bereketiyle geldi. Allah bu ayda sizi zengin kılar. Bundan dolayı size rahmet indirir. Hataları yok eder, bu ayda duaları kabul eder. Allah Teala sizin ibadet ve hayır konusunda birbirinizle yarış etmenize bakar ve meleklerine karşı sizinle övünür. O halde iyilik ve hayırdan yana Allahu Teala'ya kendinizi gösterin. Ramazan ayında Allah'ın rahmetinden kendisini mahrum eden kimse bedbaht kimsedir. Artık kendimizi dinlemenin vaktidir. İçimizden gelen sese kulak verelim. Vicdanımıza, bedenimize, ruhumuza hakkını verelim. Çünkü her hak sahibine hakkını vermelisin diye buyurur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sene geldi geçti. Ruhumuzun ve bedenimizin arınması için bir fırsat olan Ramazan kapımızı çalmakta yine. Biz biliriz ki oruç aç kalmak değildir. Maddi aleme uyumlu yaratılan insanın kendini melekut alemine de uyumlu hale getirebilmesi için verilen bir emir, bir armağandır. Orucun özünü kavrayan ruh da beden de arınır. Huzura varmak için gerekli olan adımlardan birini atmış olur. Ramazan ayı takva ayıdır, Kur'an ayıdır, Allah'ı yüceltme ayıdır, şükür ayıdır, tövbe ayıdır, itikaf yani tefekkür ve ibadet ayıdır. Allah'ın koyduğu sınırları gözetme ayıdır. Öz eleştiride bulunma, nefsani duygularımızı kontrol altına almayı öğrenme ayıdır. Kısaca Ramazan ayı rahmet ayı olup Allah'ın ayıdır. Oruç ibadetinin dışındaki amellere karşılık olarak birden 700 misline kadar sevap verileceği müjde edilirken, oruç hakkında Ramazan ayında tutulan oruç için Yüce Rabbimiz, "Oruç benim içindir, onun ecrini ben vereceğim" buyurarak oruç ibadetine verilecek ecrin sınırsız olduğunu beyan etmiştir. Madem ki Ramazan ayı bu kadar faziletli bir aydır, peki onu nasıl ihya edeceğiz? İşte bu sorunun en güzel cevabı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konudaki sünnet-i seniyyesini öğrenmek, o sevgilinin Ramazan hayatını yakından takip etmek olacaktır. Peygamber Efendimiz farz kılınmasından ahirete irtihal edinceye kadar toplam 9 Ramazan orucu tutmuştur. Bunlardan 4'ü 29, 5'i de 30 gün idi.
Peygamber Efendimiz Ramazan ayını hasretle beklerdi. 3 aylara kavuşunca sevinir, Recep ayında her zamankinden çok oruç tutardı. Şaban ayının ise tamamına yakınını oruçla geçirir ve Ramazan ayına hürmeten Şaban ayında oruç tutmak daha faziletlidir buyururdu. Fakat Ramazan'ı karşılamak maksadıyla bir iki gün öncesinden oruç tutmayı doğru bulmazdı. Yolunu gözlediği sevgiliye Ramazan'a kavuşunca vuslatın verdiği haz ve neşeyle mübarek ayın feyzini coşkuyla anlatırdı. Şöyle buyururdu: Ramazan ayının birinci gecesi olunca şeytanlar ve cinlerin şirretleri zincire vurulur. Cehennemin kapıları kapatılır ve hiçbir kapısı açılmaz. Cennetin kapıları açılır ve hiçbir kapısı kapatılmaz. Bir münadi, ey hayır dileyen, Hakk'a ibadete gel. Ey şer dileyen, günah işlemekten vazgeç artık diye çağırır. Allah'ın bu ayda cehennemden azat ettiği nice kimseler vardır ve bu her gecedir. Sevgili Efendimiz bu cihana bedel müjdeyi orucun ihlas ve samimiyetle tutulması için söylerdi. Cenab-ı Mevla'nın yüce katına sunulacak bu kıymetli ibadetin yüz ağartacak mükemmellikte olmasını isterdi. Oruç için akşam sahura kalkarlardı. Enes bin Malik radıyallahu anh, Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'tan rivayet ederek şöyle demiştir: Biz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber sahur yedik. Sonra namaza kalktık. Enes dedi ki, ben de Zeyd'e sabah ezanı ile sahur arasında ne kadar zaman vardı diye sordum. Zeyd, 50 ayet okuyacak kadar diye cevap verdi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahur vaktine ayrı bir değer verirdi. Aman sahura kalkmayı ihmal etmeyin. Zira sahur yemeği mübarek bir gıdadır derdi. Nitekim Mescid-i Nebevi'de yatıp kalkan fakir sahabilerden ve İslam'a ilk giren bahtiyarlardan biri olan İrbaz İbni Sariye'yi bir gece sahura çağırırken mübarek gıdaya buyur demişti. Bir başka vakitte ise sahur yapmanın önemini şöyle anlatmıştı. Sahur yemeği bereketlidir. Yemezlik etmeyin. Bir yudum suyla bile olsa sahur yapın. Zira Allah Teala ve melekleri sahur yapanlara rahmet yağdırır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yemekten sonra ellerini, ağzını yıkar, dişlerini misvaklardı. Ağız ve diş sağlığına her zaman önem verir, ashabını da bu konuda teşvik ederlerdi. Nitekim bir hadislerinde, ümmetim üzerine zorluk olmasaydı onlara her namazda misvak kullanmalarını emrederdim buyurmuştur.
Cihan Güneşi Efendimizin sahura neden bu kadar değer verdiği gayet açıktır. Zira sahur vakti seher vaktidir. İlahi rahmet ve bereketin sağanak sağanak yağdığı zamandır. Allah'a gönül verenlerin ibadet, dua ve zikirleriyle gergef gergef işlediği mübarek bir zaman dilimidir. Müminler hiç değilse mübarek Ramazan ayı boyunca bu kıymetli vakti değerlendirmeye çalışmalıdır. Gönül derinliklerinden kaynayıp gelen bir coşkuyla Cenab-ı Hakk'a niyaz edenler gibi boyun büküp arzı hal etmelidir. Zira bu feyizli zamanda uyanık olmanın büyük bir manası vardır. Sahura kalkan müminler o mütevazi boyun büküşleriyle sanki şöyle derler: Rabbim, çok şükür ben de seni bilen, seni seven, sana gönül verenlerden biriyim. Sana olan bağlılığımı arz etmek için uykumu bölüp kalktım. Yarın senin rızan için oruç tutacağım. Ne olur benden hoşnut ol Allah'ım. Sahabeden Amir bin Rabia radıyallahu anh şöyle naklediyor: Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin oruçlu iken misvaklandığını sayamayacağım kadar çok gördüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amellerin niyetlere göre değer kazanacağını hemen her fırsatta buyurmuştu. Diğer ibadetlerde olduğu gibi Ramazan orucu içinde niyetin şart olduğunu beyan etmişti. İbni Ömer radıyallahu anh, Hazreti Hafsa radıyallahu anhadan yaptığı rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim ki orucu fecirden önce niyetle kesinleştirmezse onun orucu yoktur. Resulullah oruçluyken orucu bozacak, orucun manevi evrini zedeleyecek her türlü davranıştan uzak dururlar, bu konuda ashabına tavsiyelerde bulunurlar, azami dikkat göstermelerini isterlerdi. Hatta böyle olumsuz bir durumla karşılaşıldığında nasıl hareket edilmesi gerektiğini öğretirdi. Bir hadislerinde bunu şöyle buyurmuştur: Allah, Ademoğlunun işlediği her hayırlı iş kendisi içindir. Fakat oruç böyle değildir. Oruç sırf benim içindir. Onun mükafatını ben veririm buyurdu. Oruç bir kalkandır. Herhangi biriniz oruç günü olduğu zaman artık o kimse kötü söz ve fiil yapmasın. Düşmanlık veya bağırma da yapmasın. Eğer bir kimse ona söver yahut onunla dövüşürse derhal ben oruçlu bir kimseyim desin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında daha fazla Kur'an okurlar, onun üzerinde tefekkür ederlerdi. Ramazan ayı boyunca o zamana kadar kendisine nazil olan Kur'an ayetlerini Cebrail aleyhisselama arz ederdi. Yani adeta hoca talebe ilişkisi içinde karşılıklı mukabelede bulunurlardı. Nitekim İslam kültüründeki mukabele okuma geleneği bu sünnetin bir uygulamasıdır. Ramazan ayında daha fazla cömertlik ederdi. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir: Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kullarına hayır yapmak bakımından insanların en cömertiydi ve de en çok Cebrail kendisine geldiği sırada cömert olurdu. Cebrail Ramazan'ın sonuna kadar her gece kendisine gelir ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona Kur'an okuyup dinletirdi. Her yıl bir defa yapılan bu karşılaştırma olayı Habib-i Ekrem'in son Ramazan'ında iki defa yapılmıştı. Hazreti Fatıma validemizden gelen bir rivayete göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Cebrail her yıl Kur'an-ı Kerim'i benimle mukabele ederdi. Bu sene iki defa mukabele etti. Öyle sanıyorum ki ölümüm yaklaşmıştır. Ramazan boyunca Kur'an-ı Kerim okumanın manevi dünyamıza bambaşka bir zenginlik getireceğine dikkatimizi çeken Gönüller Sultanı Efendimiz buyururlar ki, Ramazan'da tutulan oruç ile okunan Kur'an-ı Kerim insana şefaat ederler. Oruç der ki, Rabbim, ben bu kulunu bütün bir gün yemekten, maddi isteklerden alıkoydum. Bu kulun hakkında şefaatimi kabul eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim de, ben bu kulunu geceleyin uyumaktan alıkoydum. Onun hakkında benim şefaatimi de kabul eyle. Böylece her ikisi de o insana şefaat ederler. Onun dillere destan cömertliği Ramazan'da coşup taşardı. Eline geçen imkanları derhal Müslümanlara dağıtır, kendisinden ne istenirse hemen verir, eğer yanında yoksa başkasından temin ederdi. Hangi sadakanın daha makbul olduğunu soranlara, Ramazan'da dağıtılan sadaka cevabını verirdi. Allah rızası için verdiği bir şeyi ne çok ne de az görürdü. Az olsun çok olsun kendi yanında bulunan bir şeyi biri istemeye görsün. Muhakkak istediğini ona verirdi. Karşısına bir muhtaç çıkınca onu kendine bazen yemeğiyle bazen elbisesiyle tercih ederdi. Onun hal ve tavırları ihsan, sadaka ve iyiliğe davet ederdi. Gönlü en geniş, nefsi en güzel, kalbi en yumuşak insandı.
Yüce Mevlamız kulunun kendine bağlılığını ve saygısını görmekten memnun olur. İftar vakti bu bağlılığın ve saygının en içten bir şekilde gösterildiği zamandır. Bu sebeple Resul-i Kibriya Efendimiz iftar vaktini titizlikle takip ederdi. İftar vakti girince, "Rabbim, ben akşama kadar senin emrine uyarak aç kaldım. Şimdi de senin buyruğunu tutarak hemen orucumu bozuyorum," dercesine süratle orucunu bozardı. İftar vakti girer girmez oruç bozmanın gerekli oluşuna bir çocuk safiyetiyle oruç bozma telaşına girmenin Allahu Teala'yı memnun kılacağına işaret buyurur, dini hayatı canlı tutmanın bir belirtisi olarak kabul ederdi. İftarda özel bir yiyecek aramaz, ne varsa onu yerdi. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan şöyle rivayet edilmiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmadan önce taze hurma ile iftar ederdi. Taze hurma yoksa kuru hurmayla, bunu da bulamazsa birkaç yudum su ile iftar ederdi. İftarı geç yapmanın bir nevi kayıtsızlık ve gevşeklik olduğuna işaret ederek şöyle buyururdu: Bir an önce iftar etmek için gayret gösterdikleri müddetçe ümmetim hayır ve bereketten ayrılmamış olur. Efendimizin sözünü ettiği bu hayır ve bereketin insanı ilahi muhabbete erdirecek kadar geniş kapsamlı olduğunu bir hadis-i kutsi'den öğrenmekteyiz. Allahu Teala buyuruyor ki, kullarım içinde en çok sevdiklerim bir an önce iftar etmek için gayret gösterenlerdir. Demek oluyor ki Yüce Allah'ın eşsiz sevgisine nail olmanın yolu Hazreti Peygamber'e uymak ve onun yaptıklarını yapmaktır. Bunun böyle olduğunu zaten Kur'an-ı Kerim açıkça söylemiyor mu? Ey Muhammed! De ki, eğer siz Allah'ı gerçekten seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Resulullah Efendimiz'e tutunmadan, onu sevmeden ilahi muhabbeti kazanmanın mümkün olmayacağını şair ne güzel söylemiş. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? İftar sırasında yapılan duanın kabul edileceğini söyleyen Nebi-i Muhterem Efendimiz, iftara başlamadan önce dua ederdi. Dualarından biri şöyleydi: Allah'ım, senin rızan için oruç tuttum. Senin verdiğin rızıkla orucumu açıyorum. İftarını yaparken de şöyle dua ederdi: Allah'ım, senin için oruç tuttum. Senin rızkınla iftar ettim. Bizden bunu kabul et. Sen işiten ve bilensin.
Ramazanla birlikte Resul-i Kibriya'nın nafile namazlarında da bir artış görülürdü. Bunun en güzel örneği şüphesiz teravih namazıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan gecelerini ihya ederdi. Teravih namazını birkaç gece müstesna olmak üzere münferiden kılmaya devam buyurdukları gibi ashabını da teravih namazı kılma hususunda teşvik ederler, böylece Ramazan'ın son gününü daha fazla ihya ederler, itikafa girerlerdi. Yani Ramazan'ın son 10 gününde mescide kapanıp itikaf niyetiyle orada taat ve ibadetle meşgul olur, zaruri ihtiyaçları dışında dünya işlerinden uzak kalırdı. O saadet devrinde bir Ramazan akşamıydı. Ramazan ayının çıkmasına da daha 7 gün kalmıştı. O güne kadar Nebi-i Hüda Efendimiz yatsı namazını kıldırdıktan sonra evine çekilirdi. Fakat o gece ilk defa teravih namazını kıldırdı. Teravih gecenin 1/3'ü geçene kadar devam etti. Ertesi gün ağızdan ağza Peygamber Efendimizin teravih namazı kıldırdığı haberi yayıldı. Ama o akşam teravih namazı kıldırmadı. Bir sonraki gün yine bir teravih namazı kıldırdı. Namaz gece yarısına kadar devam etti. Bir sonraki gün yine kıldırmadı. Nihayet Ramazan'ın çıkmasına 3 gün kala bütün gece devam eden bir teravih namazı daha kıldırdı. Fakat teravih namazının farz olabileceğini düşünerek bir daha kıldırmadı. Herkesin evinde kılmasını tavsiye buyurdu. Allahu Teala'nın hakkında bir sure indirdiği ve yine bazı İslam bilginlerinin ifade ettikleri üzere kutsal bir gece olan Kadir Gecesi'ni ihya konusunda ashabını teşvik etmişlerdi. Bu gecenin Ramazan ayı içinde olduğu kesin olmakla birlikte hangi gece olduğu hakkında hiçbir bilgi yoktur. Ancak Peygamberimizin bu gece hakkında bazı tavsiye ve uyarıları olmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Kim Kadir Gecesi inanarak ve sevabını Allah'tan umarak kalkar, ibadetle geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha bir gün kendilerine, "Ey Allah'ın Resulü, şayet Kadir Gecesi'ne rastlarsam nasıl dua edeyim?" şeklinde sorunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şu duayı öğretmişti. Ey Allah'ım! Muhakkak sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Kainatın efendisi oruç tutmaktan öylesine derin bir haz duyardı ki, bu hazzı devam ettirmek ve açlığın verdiği manevi derinliği sürdürmek için birkaç gün aralıksız oruç tuttuğu da olurdu. Ramazan'ın gecesini gündüzünü hep ibadetle geçirmek isterdi. Onun bu haline imrenen sahabeleri, Sam-ı Visal denen bu orucu tutmaya kalkınca Efendimiz onlara engel oldu.
Kendin tutuyorsun da bize neden izin vermiyorsun dediklerinde de ben sizin gibi değilim. Rabbim bana yedirir, içirir buyururdu. Allahu Teala'nın o sevgililer sevgilisine ne yedirip içirdiğini bilemiyoruz. Bu maddi bir gıda mıydı yoksa Cenab-ı Hakk'a yakın olmanın verdiği manevi bir doyum hali miydi anlayamıyoruz. Ama şundan eminiz ki sevgili Peygamberimiz ümmetine duyduğu aşırı muhabbet sebebiyle açlığa dayanamaz, zayıf düşerler, belki bir müddet sonra usanıp vazgeçerler, dolayısıyla diğer ibadetleri gerektiği şekilde yapamazlar düşüncesiyle aralıksız 2 gün oruç tutmaya izin vermemişti. Müminleri fıtır sadakası fitre vermeye teşvik ederlerdi. İbn Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadakayı fıtrı, oruçluyu boş ve anlamsız söz ve davranışların manevi kirinden arındırmak, haya dışı şeylerden temizlemek ve miskinlere yiyecek olmak üzere farz, vacip kıldı. Artık kim onu bayram namazdan önce verirse o makbul bir sadaka olur. Kim de bayram namazından sonra verirse o sadece sadakalardan bir sadaka olur. Ramazana veda günleri yaklaşınca Fahri Alem Efendimizin ibadetlerinde bir artış görülürdü. 1000 aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 gününde özellikle 25, 27 ve 29. gecelerde bulunması ihtimali onu bu geceyi kaçırmamaya sevk ederdi. Ramazan'ın son 10 gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de itikafa çekilirdi. Rabbim kapına geldim. Sen beni affetmedikçe buradan bir yere gitmem anlamına gelen namaz, dua, zikirden ibaret bu yoğun ibadet esnasında evine sadece zaruri ihtiyaçları için giderdi. Hatta bugünlerde Mescid-i Nebevi'ye bitişik olan evinin kapısından içeri mübarek başını uzatır, o güzelim saçlarını Hazreti Ayşe annemiz tarardı. Bayram günü ise Peygamberimizin sünneti şöyleydi. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bayram namazı günü birkaç tane hurma yemeden bayram namazına çıkmazdı. Yine Enes radıyallahu anh Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem bu hurmaları tek adetli yani 1, 3, 5 şeklinde olarak yediğini rivayet etmiştir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan o şöyle demiştir.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı ile Fıtır, Ramazan Bayramı günlerinde musallaya çıkardı. Orada evvela namaza başlardı. Namazı kıldırıp selam verince cemaat namaz kıldıkları yerlerinde otururlarken ayağa kalkar ve insanlara karşı dönerdi. Şayet kendisinin bir müfreze göndermek ihtiyacı olursa bunu insanlara zikreder yahut kendisinin bundan başka bir şeye ihtiyacı olursa kendilerine bununla emir buyururdu. Bu anlatılanlara göre bayramlarda yapılması mendup, dinimizin güzel gördüğü hususlar vardır. Şöyle ki, bayram sabahında erken kalkmak, yıkanmak, gusletmek, misvak kullanmak, ağzı temizlemek, güzel koku sürünmek, en güzel elbiseyi giyinmek, Allah'ın verdiği nimetlere şükretmek için sevinçli ve neşeli görünmek, karşılaşılan mümin kardeşlere karşı güler yüz göstermek, elden geldiği kadar fazla sadaka vermek, bayram gecelerini ibadetle geçirmek müstehap ve güzel bulunmuştur, menduptur. Sevgili Efendimizin Ramazan hayatı özet olarak böyleydi. Yüce Rabbimiz bu feyizli zamanı, bu ele geçmez fırsatı değerlendirmeyi hepimize lütfetsin. Ümmeti olmakla şerefyab olduğumuz Habibi Hüda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Amin.